Arkadaşlar tekrar merhaba. Paragrafta ana düşünce 12. testimize kadar geldik. Muazzez Güneş ben. Orijinalin sorularını birlikte çözüyoruz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Güzel bir parça Venedik Taciri'nden alınmış ünlü eser. Bu diyalogta asıl anlatılmak istenen hangisidir? Venedik Taciri'nden duruşma sırasında Shylock haklı olduğunu ispatlayamaz. Shylock yalnızca başka bir dinden ve başka bir milletten olduğu için mahkeme heyetinin onu alaylı dinlediğinin, mahkemeyi kazanmaması için elinden geleni yaptıklarının farkındadır ve öfkeyle mahkeme heyetine şöyle der. Çok meşhur bir diyalogtur burası. Söyleyin lütfen. Aynı yemeği yiyoruz. Aynı kışlarda üşüyüp aynı yazlarda terliyoruz. Aynı silahlarla vurulup aynı ilaçlarla iyileşiyoruz. Etimiz kesildiğinde sizden de bizden de, biz dediği farklı dinden kastediyor. Sizden de bizden de aynı renk kan akıyor. Gıdıklanınca gülüyor, acının karşısında ağlıyoruz. İnsan olarak her konuda aynıysak hangi konuda ayrılıyoruz? Değil mi? Çok güzel. O zaman bu diyalogta asıl anlatılmak istenen hangisidir? Kişisel farklılıklar. Şimdi bakın burada Venedik Taciri'ndeki kahramanımız kişisel olarak dışlanmıyor. Burada diyor ki başka bir dinden ve başka bir milletten iki tane dışlanma sebebi var. Ayrı bir dinden ve ayrı bir uyruktan, ayrı bir milletten olduğu için mahkeme onun kaybetmesi için elinden geleni yapmış, hatta savunmasını gülerek dinlemişler. O da buna tepki olarak diyor, söyleyin lütfen diyor, biz aynı yemeği yiyoruz diyor. Kış olunca üşüyoruz diyor. Aynı silahla hepimiz vuruluyoruz. Yani sen de ölüyorsun, ben de ölüyorum diyor. Senden de aynı renk kan akıyor, benden. O zaman diyor biz hangi konuda ayrılıyoruz? Bakın bu bir kişisel farklılık değildir. Kişisel farklılık benim kişi olarak çok sakin biri olmam ya da çok sinirli biri olmam ya da anlayışlı biri olmam. Yani benim sadece kişiliğime yönelikse ona kişisel farklılık deriz. Bu olmaz. İnsan olmanın önemi. Şimdi burada eserimizin kahramanı Shylock evet insan olmanın önemli olduğunu bize vurguluyor. Ama bu diyalogta asıl anlatılmak istenen insan olmanın önemi mi? Bu bir dursun. Barış içinde yaşamak gereği burada bir savaştan söz etmemiş, barış olsun. Ötekileştirmenin yanlıştı. Şu ikisini bir karşılaştıralım. Ötekileştirme ne demek? Ötekileştirme birini herhangi bir özelliğinden dolayı dışlamaktır. Yani birini dininden dolayı dışlayabilirsiniz, renginden dolayı dışlayabilirsiniz, dilinden dolayı dışlayabilirsiniz ama ötekileştiriyorsunuz. Giyim kuşamından dolayı dışlayabiliyorsunuz. Buna ötekileştirme deniyor. Arkadaşlar TYT popüler, yani sosyal medyada, haberlerde, haber kanallarında, ciddi televizyon programlarında sıklıkla kullanılan kelimeleri sormayı çok seviyor. Ötekileştirme de onlardan birisi. Yarın öbür gün çıkarsa minik bir duanızı alırım en azından. Dersiniz ki bunu biz konuşmuştuk. Ötekileştirme neymiş? Bir daha konuşalım. Birini herhangi bir özelliğinden dolayı yalnızlaştırmak, dışlamak, öteki yani sen bizden değilsin demek. Şimdi burada romanımızın kahramanı, pardon eserimizin kahramanı ne diyordu? Diyor ki Başka bir dinden ve başka bir milletten olduğu için dışlanıyor. O zaman bu nedir? Bu ötekileştirmedir. Yani bu parça bize insan olmanın önemini veriyor mu? Elbette veriyor. Ama bunu neyin üzerinden veriyor? Ötekileştirmenin, birini dininden ve milletinden dolayı dışlamanın yanlışlığını söylüyorsa ötekileştirmenin yanlışlığını söylemiş olur. O zaman sorunun cevabı mis gibi Denizli olur. Çok güzel bir soruydu. 2. Yansıyan yüzeyi çukur biçiminde olan aynalar. Bu tarz bilimsel soruları kullanıyor TYT. Bazı arkadaşlar bunları görünce böyle bir korkuyor. Çünkü burada bir bilgi var ve benim bilmediğim bir bilgi var. Ben bunun üstesinden gelebilir miyim diye. Şimdi bakın, her Türkçe sorusunda söylediğim bir şey var. Hiçbir Türkçe sorusu başka bir branştaki bilgiyi kullanarak çözmenizi gerektirmez. Yani eğer benim sorum çukur ayna sorusuysa benim bununla ilgili bir şey bilmem gerekmiyor. Ben sadece buna anlamsal boyutta bakacağım. O yüzden bu sorularda korkulacak bir şey yok. Yansıyan yüzeyi çukur biçiminde olan aynalara iç büke ya da çukur ayna denmektedir. Işığın toplandığı nokta olan odak noktası çukur aynalarda F harfiyle gösterilir. Çukur ayna üzerinden ortaya çıkan görüntü genel olarak sanaldır. Yani aynanın arka tarafında meydana gelir. Eğer cisim odak noktasının dışında kalıyorsa cisme göre görüntüsü ters olur. Eğer görüntünün boyu cismin boyundan küçük ise o zaman da büyük ya da eşit bir görünümü olur. Şimdi bu bize neyi soruyor? Sadece konusunu soruyor. Konusu ne? Çukur ayna ve orada görüntünün nasıl oluştu? Çukur aynada görüntünün neden ters olduğu. Bak, sadece neden ters olduğu olsaydı o zaman neden düz olduğuna da değinmezdi. Çukur aynada görüntünün gerçeklikten farkı. Çukur aynada görüntünün nasıl oluştuğu. Evet, bu. Çünkü hepsini kapsıyor aynı zamanda, değil mi? Çukur aynanın diğer aynalardan farkını hiç söylemiyor zaten. Odak noktasının çukur aynadaki öneminden de söz etmiyor. Bak, eğer bize konusunu söylüyorsa o zaman ne diyeceğiz? Bu parçada bize ne anlatıyor? Bu parçanın konusu ne? Bu parçanın konusu çukur ayna ve çukur aynada görüntünün nasıl oluştuğu. Onu bize nerede vermiş? Ceyhan'da vermiş. Efendim geldik üçüncü sorumuza. Diyor ki bu parçanın genelinde geçmişe özlem, arkadaşlara sitem, yaşlanmanın verdiği hüzün duygularından hangisi daha belirgindir diyor. Belirgin olan. Şimdi aradan geçen 40 yıla rağmen bir sonbahar, bir damla yağmurla bile köyümün kokusu gelir burnuma. Dile kolay 40 yıl. Neredeyse bir asrın yarısı. Hele sabah kalktığımda hava kapalıysa o ilk çocukluk arkadaşlarım kapıma gelir yine. Bak, hayal kuruyor burada. Kimisi elinde söğüt dalından yaptığı atıyla, kimisi uzakta yakaladığı sakasıyla, kimisi ellerinde kır papatyalarıyla. Şimdi nasıl canlanıyor gözümde? Zaten burada canlandığını söylüyor.
40 yıl geri gitsem yine aynı güzellikleri bulabilir miyim? Ya da güzel olan her şey mazide hapsolup kalıyor mu? İşte bunu bilmem imkansız. O zaman müthiş bir özlem olduğunu söyleyebiliriz. Sitem. Sitem nedir? Birinin yüzüne karşı yaptığımız şikayettir. Yani arkadaşınız sizi hep ihmal ediyorsa, ya sen de işte bir kez de olsa beni zamanından ara dediğimiz zamanında ara ya da bana biraz ilgi göster diye sitem edebilirsiniz. Burada kimseye yaptığı bir sitem yok. Yaşlanmanın verdiği hüzün, yani bunu söyleyen bir arkadaş ben de olabilirim mesela. Ben bunu söylediğimde köyümü, çocukluğumu özlüyorum dediğimde yaşlandığım ve bundan <laughs> dolayı bir hüzün duyduğum anlamını çıkarabilir miyiz? Çıkaramayız. O zaman hangileri daha belirgindir dediğimizde burada sadece şunu söyleyebiliriz. Büyük bir özlem duyduğunu söyleyebiliriz. Yoksa 40 yaşında diye yaşlandığını söyleyemeyiz efendim. 4. Schopenhauer'un bize asıl anlatılmak istenen diyor. Schopenhauer'un kendi felsefe anlayışına, felsefesine uygun yaşamadığını biliyoruz. Bu konuda onu kınayanlar olmuş. Onun buna cevabı oldukça çarpıcı. Şimdi felsefeci adam kesin cevabı verecek zaten. Bir ressamdan yaptığı resimlerdeki tipler gibi giyinmesini beklemiyorsak bir filozoftan da felsefesine uygun yaşamasını bekleyemeyiz. Çok mantıklı. Yani diyor ki sen bir ressamın diyor yaptığı tablolardaki gibi giyinmesini bekliyor musun? Hayır, ben ürettiğim felsefeye uygun yaşamak zorunda değilim diyor. Bu savunma filozofları, ideologları ve en nihayetinde düşünürleri ilgilendirmektedir. O zaman burada aslında anlatmaya çalıştığı şey şu. Savunduğum felsefeyi birebir hayatıma geçirme zorunluluğum yok diyor bize. Tam olarak kavranması mümkün olmayan düşünceler. Yani şimdi Schopenhauer kavrayamamış mı düşüncesini? Onu mu söylüyor bize? Hayır, kavranması mümkün olmayan gitti. Felsefecilerin görüşleriyle yaşamları arasında çelişkilerin olması eskiden beri. Burada eskiyle ilgili hiçbir vurgu var mı? Yok. O zaman bu da gitti. Sanatçıların eserlerini yansıttıkları hayata uygun yaşamaları olanaksız. Yok, yaşayabilirdi. Ama adam yaşamak istememiş. Eylemlerle düşünceler. Eylem onun yaşama şekli eylem. Düşünce onun felsefesi. Evet, eylemlerle düşünceler arasında tutarlılık mutlak anlamda mümkün olmayabilir. Evet, yani bunu savundum ama buna birebir uymadım. Bak ressam da yaptığı resimdeki gibi giyinmiyor diyor. Mutlak bir tutarlılık olmayabilir diyor. Olur bu. Filozofların kendi felsefelerinden bağımsız bir yaşam sürmeleri tamam. Felsefelerinden kaynaklanır. Bak buraya kadar güzeldi ama felsefelerinden kaynaklandığı anlamını çıkaramayız. Yani onların felsefelerinden dolayı mı? Schopenhauer felsefesinden dolayı mı felsefesine uygun yaşamıyor? Yok, belki de canı istemiyor adamın. Dolayısıyla sorunun cevabı Denizli olur. Geldik 5. soruya. Tutum. Bak bunu da öğrenin. Bu da çıkabilecek kavramlardan birisi. Tutum. Genel olarak kişinin çevresindeki herhangi bir olgu veya nesneye ilişkin sahip olduğu tepkiyi gösterir. Tamam.
Bir eşya, bir olay, birey veya bireyler grubu tutum konusu olabileceği gibi soyut bir kavram, durum, mutluluk, mutsuzluk, iyi ve kötü örnekliyor. İyi ve kötü tutuma örnek edilebilir. Tutumla bireyin özellikleri, kişilik özellikleri, içinde yer aldığı toplumsal ve kültürel çevre, bilgi birikimi, yaşam deneyimleri arasında sıkı ilişki vardır. Evet, mesela yaşadığınız bölge diyor, yaşadığınız yer, aldığınız eğitim, bilgi birikiminiz. Bu da mesela bir konuda hiçbir bilginiz yok ve ona dair olumsuz bir ön yargınız var ve böyle bir tutum geliştiriyorsunuz. Çünkü bilginiz yok. Dolayısıyla burada diyor ki bilgi birikimi de etkilidir. Yaşam deneyimi de arasında sıkı bir ilişki vardır. Kişinin kendine veya çevresindeki herhangi bir nesne, toplumsal konu ve olaya karşı deneyim, bilgi, duygu ve güdülerine dayanarak örgütlediği zihinsel, duygusal davranışlar ve tepkilerdir. O zaman asıl anlatılmak istenen hangisidir? Kalıtımsal özelliklerin, tutumların oluşumu, bak kalıtımsal demiyor, çevre diyordu, çevre diyordu, kalıtım yok. Bireyin kişiliğini koruyan bir anlayışın, yani bunun bize bir faydası yok, bizim kişiliğimizi koruyor demiyor. Belki de bazı tutumlarımız yüzünden hiç de gelişemiyoruz. Kişinin temel ahlaki değerlerini hiç ahlaktan söz etmemiş. Oluşmasına bireyin kişisel özelliklerinin yanı sıra yaşadıklarını ve çevresini, evet bak burada ne diyordu? Çevre, ondan sonra deneyim, bu yaşadıklarıdır. Bunu alabilirim. Tutumların çevrenin etkisinden bağımsız ele alınmadı. Evet, yani burada tutumlarımızı belirleyen şey çevremizdir ama bundan bağımsız ele alamayız demiyor. Bazen de çevre dışında bilgimiz de tutumumuzda etkili oluyor diyor. Bu durumda sorunun cevabı Denizli olur. Geldik 6'ya. Asıl anlatılmak istenen hangisidir? Her dönem kendi üst yapı kurumlarını, yani kendine uygun insanı ve ilişkileri oluşturur. 18. yüzyılda yaşamış bir yazarın ve okurun sayfalar sürecek betimleri okuyacak zamanları ve sabırları var. Hakikaten öyle. Şu anda 18. yüzyıldaki bir yazar bizim halimizi görse herhalde mezarında ters döner. Çünkü şu anda artık müziği bile 2K hızında dinliyoruz. Mesela sabredemiyoruz değil mi? Koşturması gereken bir mesaisi yok. Doğru, 18. yüzyılda. Yetiştirmesi gereken ödevi yok, projesi yok. İzlemek için uygun zamanı kolladığı dizileri yok. Varsa yoksa elindeki koca kitap elbette uzun uzun okuyacak, her kelimenin tadını çıkaracak. Bir de kitap az değil mi? Günümüz okuru sayfalar süren betimlemeleri okuyacak sabra sahip mi? Hayır. Günümüz insanı her an binlerce, milyonlarca gösterge tarafından yönlendiriliyor, biçimlendiriliyor. Çağlar artık yüzyıllarla değil, 10 yıllarla ölçülür oldu. Günümüz okuru ayrıca makul, esnek, hallolabilir olayları, bak burası da çok tatlı.
Günümüz okuru artık hallolabilir olayları okumayı seviyor. Aşkını itiraf edemediği için yataklara düşüp talihsiz bir ölüme hayatı bitmiş kahramanları bu yeni okur akıllı kişi olarak görmüyor. Yani o 18. yüzyıl romanını okuduğunda yeni okur diyor ki bu da aptal mıymış, gidip konuşsaymış, bu kadar içine atılır mı diyor. Bu ona makul gelmiyor. O zaman burada bize ne anlatmaya çalışıyor? Günümüz okuruyla 18. yüzyıl okurunun beklentileri, bir eserden beklentileri farklıdır. Çünkü her dönem diyor kendi insanını yaratır diyor. Bakalım. Ekonomik yapının edebiyatı, ekonomik yapıdan söz etmiyor, edebiyattan etkilemesinden de söz etmiyor. Günümüz edebiyatının eskisi kadar etkileyici tipler. Yok, söylemiyor böyle bir şey. Günümüz insanın kendi çağının gerekleriyle anlatılma... Bak. Şimdi günümüz insanını kendi çağının gerekleri ne demek? Yani kendi çağına göre anlat. Evet. Gerekleriyle anlatılmanın kaçınılmaz oldu. Bunu mis gibi de söylüyor. 18. yüzyıldaki roman karakteri. Bu parçanın derdi 18. yüzyıl değil. Bu parçada 18. yüzyıl sadece bir örnek. Örnek asıl anlatılmak istenen olabilir mi? Olmaz. Eledik. Geçmişte roman karakterleri yaratmanın günümüze göre daha kolay olduğu. Hiç öyle bir şey söylemiyor. Bence bugün daha zor. Çünkü bugün sabırsız bir okuru etkileyecek bir roman karakteri yaratmak daha zor da diyebilirim. Kaldı ki burada hiç zorluğu ya da kolaylığını söylemiş mi söylememiş. Sadece bize şunu söylüyor. 18. yüzyıl okuru 18. yüzyılda kaldı. Bugünün okurunun bu eserleri okumaya tahammülü yok. Dolayısıyla bugünün okuruna hitap edecek. Yani onun gereklerini anlatmanın kaçınılmaz olduğu, onun gereklerine uygun eserler yazmanın kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Sorunun cevabı Ceyhan olur. Geldik canlarım 7'ye. Diyor ki bu parçanın yazarının asıl karşı çıktı. Bunlar da bir şeylere karşı çıkıyor, bir şeyleri eleştiriyor değil mi? Sürekli bir şeylere karşı çıkıyorlar. Asıl karşı çıktığı durum hangisidir? Eleştiriyle sanatı bir kefeye koymak doğru değil. Bak bunun da derdi bu. Burada ne diyordu? Her dönem kendi okurunu yaratır diyordu. Burada tutum başka bir şey diyordu. Burada diyor ki eleştiriyle sanatı bir kefeye koymak doğru değil. Sanat bir üretimdir. Eleştiri ise üretimin eksik gediğini edebi bir dille ifade etmektir. Sanat olmazsa eleştiri olmaz. Ancak sanatçının varlığı eleştiriye bağlı değil. Molière yüzlerce yıldır yaşıyor. Beğeneni de var, beğenmeyeni de. Tolstoy da öyle, Turgenev de. Yüzlerce yıldır yaşayan eleştirmen adı sayın desem kaç tane sayarsınız? Ha. O bakımdan eleştirmenlerin sanatçı ve sanat karşısında daha tevazu göstermesi gerekir. Bu arkadaş eleştirmenlere kızmış. Yani diyor ki sanatçı yoksa, eleştirmen de yoksa sen kimsin kardeşim diyor. Yani Molière'in adını herkes biliyor da o dönemden kalma bir eleştirmen var mı diye biraz bunlara kızmış. Kime kızmış? Eleştirmene kızmış. Tevazu. Biraz, biraz daha tevazu sahibi olman lazım diyor. Eleştirmenlerin sanatçılara haksızlık. Burada bir haksızlıktan söz etmiyor.
Eleştirinin sanat ile aynı değerde görülmesi, evet buna karşı çıkıyor. Çünkü diyor ki o bakımdan eleştirmenle sanatçı karşısında daha tevazu olmalı. Yüzlerce yıldır yaşayan bir eleştirmen yok. O zaman bunlar diyor aynı kefeye koyamazsın kardeşim diyor. Sanat olmazsa eleştirmen olmaz diyor. O zaman bunları aynı kefeye koymak, aynı değerde görmek buna karşı çıkıyor. Sen biraz kenarda dur diyor. Sen biraz böyle bir tevazu sahibi ol diyor. Bu oldu. Eleştirinin sanat karşısında değersiz olduğunu söylemiyor. Sadece sanat daha öne çıkmaktadır diyor. Daha önemlidir diyor. Yani sanat yoksa eleştirmen yok diyor. Sanatın eleştiriden daha önemli sayılması gerektiği yok. Yine eleştirinin sanattan bağımsızlıktan da söz etmemiş. Sorunun cevabı Bursa oldu. Efendim 2024 MSÜ sorusuna geldik. 1950'lerde insanı taklit etmek konusunda makineleri en çok mizah alanını zorlayacağı söyleniyordu. Hakikaten öyle. Neden olarak da komedinin mantıkla kolayca tanımlanamayan insan kültürünün muğlak ve çelişkili yönlerinin bir örneği olması gösteriliyordu. Ancak günümüzde mizahi öğeler üreten yapay zeka uygulamaları mevcut. Hatta ünlü bir komedyen gösteri içeriklerini hazırlarken yapay zeka uygulaması kullandığını <coughs> itiraf etti. Yapay zeka uzmanlarından oluşan bir mizah grubu ise insanı yapay zeka araçlarını kullanan bir robotla karşı karşıya getirerek mizah araçlarından sergiliyor. Tüm bunlar yapay zekanın kullanım alanının genişleyeceğini ve bugün yapay zeka ile yapılamayacağı düşünülen işlerin yakın bir gelecekte gerçekleşebileceğini gösteriyor. Yani diyor ki 1950'lerde robotlar için şöyle deniyormuş. Her şeyi yapabilir ama mizah yapamaz. Çünkü mizah daha karakteristiktir. Yani insanın karmaşık yapısıdır. Aslında karmaşık yanını gösteriyor. Muğlak ve çelişkili yönlerini gösteriyor diyor. Ama bugün artık diyor yapay zeka mizah da üretebiliyor. Yakın gelecekte diyor yapamayacağı düşünülen, yani 1950'lerde mizah üretemez deniyordu. Kriter buydu. Ama bugün mizah üretebiliyorsak o zaman bugün yapay zekanın yapamayacağını düşündüğümüz şeyi de aynen 1950'lerdeki gibi bir 50 yıl sonraya kalmadan belki de onu da yapabilecek. Yani imkansız diye bir şey kalmayacak belki de yapay zeka için. O zaman yapay zeka ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Ürettiği komedi programlarıyla evrensel bir mizah. Hiç evrensel mizahtan söz etmemiş. Gülmece öğelerini hız bak burada yapay zeka ile ilgili söylemeye çalıştığı şey nasıl güldürdüğü, gülmece falan değil. 50'de biz bunu yapabileceğini düşünmüyorduk, yaptı. O zaman şu anda yapamaz dediğimiz şeyi de yapacak. Sadece bu. Mizah öğeleri üreterek öngörülenin ötesinde bir kullanım alanı olabileceğini göstermektedir. Evet. Yani mizah öğelerini kullanması onun öngörülenin, şu an tahminimizin bile ötesinde bir şeyler yapabileceğini gösteriyor mu? Gösteriyor. Geliştirdiği içerikle insanlara entelektüel, aydın bir mizahtan söz etmemiş.
Kullanım alanı insanı robot karşılaştırmasına dair sorgulamadan söz etmemiş. Sorunun cevabı C oldu. Bir sonraki testimizde sizi bekliyorum. Yine klasik bir şekilde ne diyeceğim? Videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi ve altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Onlar bizim için çok değerli arkadaşlar. Görüşürüz.